Fakat gelen bilgiler ne, ben size söyleyeyim. Wagner Rusya Savunma Bakanlığı'na savaş ilan etti. Bilgisi geldi ilk. Darbe girişimi diyenler oldu. İşte Wagner kuşatıldı, askeri önlemler alındı, operasyon, iç savaş, darbe ama hiçbiri teyit edilemeyen bir ifadeler kalabalığı var şu an ortada. Ama bildiğimiz şey Donbas, Donetsk, yani Ukrayna'nın Rusya ile sınır olan o bölgesi, tartışmalı bölgesi ve Rostov arasındaki geçişler kapatıldı. Wagner'in oraya geçişi yasaklandı. Ne olup bittiğini anlamaya çalışıyoruz. Biraz yolumuzu görmeye ihtiyacımız var. İkbal Dürre katılıyor bize bu noktada. Merhaba, hoş geldiniz. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler. Sağ olun.
Şimdi aslında Şoygu ve Gerasimov'a yönelik Prigojin'in suçlamaları bir süredir zaten biliniyor. Ama bu gece ne oldu? Yani şu an olan durumu, yaşananları nasıl tanımlamak lazım?
Bu gece ne olduğunu tam olarak Rusya'da da kimse bilmiyor. Ama net olan bazı bilgiler var. Onlar üzerinden geriye doğru hareket edersek bence tabloyu biraz daha en azından net görmüş olabiliriz. O da şu: Prigojin'le ilgili Rusya Ceza Yasası'nın 279.
Çok iyi olur.
maddesine göre biraz evvel silahlı kalkışmadan dolayı dava açıldı. Dolayısıyla demek ki bir silahlı kalkışma olayı var ve böyle bir davanın açılması da Putin'in izni olmadan olmaz. Demek ki ciddi bir durum var. Bu gerçeklikten hareket edersek geriye doğru gittiğimizde şunu görüyoruz. Bugün geç saatlerde Prigojin Şoygu'yu, yani Savunma Bakanı'nı kendi birliklerine, daha doğrusu Wagner'in birliklerine saldırı düzenlemekle ve çok sayıda Wagner üyesini öldürmekle suçladı. Ve bundan dolayı Şoygu'ya karşı, Savunma Bakanı'na karşı çok ağır sözler söyledi. Sadece o sözleri söylemekle kalmayıp bir adalet yürüyüşü şeklinde formüle ettiği hareketle Rusya'da tekrar adaleti getireceğini ve bu yüzden de Şoygu'ya ve Şoygu'ya bağlı güçlere karşı bir harekete geçtiğini açıkladı.
Evet.
Ama bunu yaparken de çelişkili bir takım söylemler var. Bir taraftan kendi güçlerini Rus ordusuyla çatışmaya girmemesi yönünde yönlendiriyor. Ama diğer taraftan da tabii böyle bir hamle yaptığı zaman karşı taraf eğer bir cevap verseydi bu çatışma kaçınılmaz olurdu. Ama böyle bir çatışma olduğuna dair, yani Rus ordusuyla Wagner'in birbiriyle savaştığına dair böyle bir bilgi de yok şu anda. Dolayısıyla bence Prigojin'in böyle bir kalkışmaya Ya kalkışma yaptığı artık kesin çünkü dava da açıldı ama içeride ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz. Benim öğrenebildiğim kadarıyla Prigojin Putin'le de görüşmüş ama Putin bu görüşmede herhalde Prigojin'i yani Prigojin'in dediklerine anlayışla yaklaşmayıp tamamen Şoygu'dan, yani resmi ordu tarafından doğal olarak yana taraf alarak bence bundan sonraki süreçte Prigojin üzerinde bir artık Prigojin'e karşı resmi olarak harekete geçilecektir diye düşünüyorum. Bu arada da aynı zamanda FSB Wagner grubu üyelerini, yani onların paralı askerlerini Prigojin'in emirlerini dinlememeleri yönünde onlara bir mesaj iletti. Bunu da resmi kanallardan yaptı. Onun dışında bir bilgi de St. Petersburg'da Wagner'in merkez binasına bir arama yapıldı. Merkez binasında bir başsavcılığın emriyle bir arama yapıldığı şeklinde haber vardı. Ama bu haber de doğrulanmadı. Tabii ki yoğun olarak askeri bir takım hareketlilik daha çok Rostov bölgesinde var.
Evet.
Neden? Çünkü Rostov Ukrayna'daki Donbas çatışma bölgesine yakın bölge olduğu için oralarda ciddi bir askeri hareketlilik var. Ama bu hareketliliklerde karşılıklı olarak taraflarda can kaybına yol açan bir haber şu ana kadar gelmedi. Dediğim gibi çok ciddi bir belirsizlik var.
Sayın Dürre, bu arada çok özür diliyorum. Siz konuşurken arkadaşlarım ekrana bir görüntü yansıttılar. Sıcak bir görüntü olduğu ve Rostov'da kayda geçtiği söyleniyor. Bu şekilde servis edildi ama bir bilgi kirliliği de var. O yüzden size de sormak isterim. Ben tanklar görüyorum sokakta şu an, askeri araçlar görüyorum. Bunlar teyide muhtaç bilgiler ama bu görüntülerin gerçek olabileceğine ya da gerçek olduğuna dair bir bilgi var mı elinizde?
Yani ben de şu anda sizin ekranınızdan görüyorum. Büyük bir ihtimalle gerçektir.
Evet.
Demin biraz evvel benim söylediğim durumla da zaten denk düşüyor. Hareketlilik, askeri hareketlilik zaten Rostov'da var. Neden? Çünkü orada daha çok Wagner'e bağlı askeri birlikler eğer o hani adalet yürüyüşü dediği şeyi yapıyor ise, yapmaya başlayacaksa oradan başlayacaktı. Dolayısıyla öyle bir şeye engel olmak için Rusya Savunma Bakanlığı'nın o gördüğümüz görüntüler şeklinde bir tedbir alması herhalde muhtemeldir ve o görüntüler de bu çerçevede doğrudur.
Şimdi Mayıs ayında ben hatırlıyorum çok çarpıcı bir video paylaşmıştı Prigojin. Ölen Wagner askerleri arasında dolaşarak orada da Şoygu'yu, Gerasimov'u suçluyordu. Yeteri kadar cephane vermediniz bize ve benim adamlarım öldü diye. Şimdi bu akşam yaptığı açıklamalar var. Her şey bir avuç yaratığın zafer kazanması içindi. Ukrayna'daki savaş oligarklar için başladı diyor. Şimdi burada bambaşka da bir sorgulamaya, hani bu gece ne olduğunu daha teyit edemiyoruz.
Evet.
Evet, nereye varır onu da öngöremiyoruz ama yani bu söyledikleri tezin, Prigojin'in tezlerinin arkasında duran bir kitle var mı Rusya'da? Yani çok meydan okuyan bir tavrı var, uzlaşmadan uzak bir tavrı var. Dolayısıyla bu sorgulama bir şey getirir mi devamında Rusya'da?
Gözde Hanım, yani haklısınız, Prigojin'in çıkışları yeni değil.
Evet.
Uzun bir süredir kendisi aslında Şoygu'ya, yani orduya karşı, resmi orduya karşı böyle sert söylemler yapıyordu. Ama burada yeni olan başka bir durum var. Bu zamana kadar biz bu Wagner ve ordu arasındaki çatışmanın Putin'in kontrolünde ya da FSB'nin kontrolünde birbirlerine tırnak içinde ayar vermek için yapılan bir süreçmiş gibi izliyorduk. Çok ciddi sonuçları olabileceğini öngöremiyorduk. Ama bugün şu an itibarıyla netleşti ki bu öyle değil. Gerçekten ciddi bir çatışmaymış ve bu çatışmada Putin de bu zamana kadar tavrını hiç bu geceki kadar net olarak ortaya koymamıştı. Çünkü biraz evvel de dediğim gibi ilk defa Prigojin'e karşı askeri kalkışmadan dolayı dava açıldı. Dolayısıyla bu çelişkilerin geçmişi var ama bu çelişkilerin şu anki bu geceki aşamaya geleceğini ya da Putin'in neden daha evvelden bugünkü gibi net bir tavır almadığını ancak işte yarın ya da yarından sonra söyleyebiliriz. Gerçekten kontrollü bir süreç vardı da kontrolden mi çıktı, yoksa bu şekilde gitmesi beklendi de hani biraz kontrollü bir şekilde bu aşamaya getirip bundan sonra, savaştan sonra ciddi sorun olabilecek Prigojin'e bağlı güçlerin likvide edilmesi için böyle bir an mı beklendi? Bütün bunları bilemiyoruz. Prigojin'in söylemlerinin karşılığı var mı derseniz, benim görüşüme göre tabii ki var. Toplumda tabii ki Ukrayna Savaşı'ndan dolayı rahatsızlık duygusu oldukça yüksek. Ama diğer taraftan da şöyle bir durum da var. Yani hem askeri güç anlamında hem siyasi güç anlamında hem de taraftar anlamında Prigojin'le diğer resmi orduyu ya da Putin'i karşılaştırdığımızda tabii ki ortaya dengesiz bir durum çıkar. Bu anlamda Prigojin'in bir şansı olmaz. Bir görüş de var, ilginç olabilir. Gerçi bu tür durumlarda her zaman böyle görüşler oluyor. Bugünkü skandalın, bugünkü bu çatışmanın ana konusu olan Wagner üyelerinin bombalanmasının İngiltere'nin ya da işte Ukrayna'nın bir oyunu olduğunu, asıl onların yaptığını söyleyenler de var. Tabii bu tür durumlarda bunlar her zaman olur ama aslında çok da dikkate alınmaması gereken durumlar değil. Böyle bir şey de olmuş olabilir. Neye güvenerek Prigojin'in böyle bir hareketi başlattığı büyük bir soru o işareti olarak hala tabii herkesin kafasında. Yani söyledikleri doğru olabilir, eleştirileri doğru olabilir ama bu eleştirilerinin ardından bu şekilde somut adımlar atması bu sadece tek başına yapabileceği ya da 25 bin kişilik ordusuna güvenerek yapabileceği bir şey değildir diye doğrusu bütün uzmanların da aklına geliyor.
Aslında 25 bin kişi dediniz. Anladığım kadarıyla eğer çatışma varsa Rusya'nın işgal altında tuttuğu Donbas bölgesinde olası çatışma.
Evet, evet ama tabii bir
Burada Wagner'in, Rus ordusunun savaşta biraz dengelendi. Ukraynalılar yani sonuçta çatışma sürüyor. Bu savaşın dengesini değiştirebilecek kadar Ukrayna lehine bir gücü var mı Wagner'in orada içeride? Sonuçta karşıda bir de Ukrayna ordusu bekliyor.
şöyle bir şey, hemen sorunuza cevap vermeden önce şimdi bir haber, Moskova'nın merkezinde de askeri araçlar görülmeye başladı diye bir haber geldi. Onu sonra detayı gelirse söylerim.
Evet, sadece Rostov'da ya da o sınır bölgesinde değil, Moskova'da da.
Evet, Moskova'nın merkezinde evet askeri araçlar diye şimdi bir haber geldi. Şöyle, tabii ki Wagner güçlerinin Rusya açısından başarılı hamleler yaptığına dair haberleri hep beraber gördük. Özellikle Artyomovsk'un alınmasında çok sayıda kayıp vermesine rağmen ve bu başarı böyle çok siyah beyaz olmasa da sonuçta bir başarı oldu. Ama diğer taraftan ben 25 bin kişilik Wagner gücünün bundan sonraki savaşın seyrinde çok belirleyici bir rol oynayabileceğini düşünmüyorum. Neden? Wagner'in daha evvel Kadyrov'la da, ki Kadyrov'a bağlı güçler içinde Ukrayna-Rusya savaşında önemli bir rol oynadığı düşünülüyordu. Daha evvel Kadyrov Wagner'in başkanıyla aynı çerçevede konuşuyordu. Neredeyse o kadar net olmasa da Şoygu'ya karşı, yani Savunma Bakanı'na karşı eleştirel bir yaklaşım içindeydi Çeçenistan Başkanı da. Ama son 2 hafta önceden itibaren Çeçenistan lideriyle Wagner'in, Prigojin'in, Wagner'in başkanı arasında da ciddi bir kopukluk ve onlar arasında da ciddi bir düşmanlaşma süreci başladı. Dolayısıyla bu denklem içinde diyelim ki Wagner bir güç, Çeçenler bir güç, Rusya'nın ordusu en büyük güç tabii. Şimdi bu denklemde bu iki küçük güçten orduyla kıyaslandığında Çeçenler de Rusya ordusunun yanında olduğu için Wagner'in çıkması tabii ki bir kayıp olacak ama belirleyici bir rol oynamayacaktır diye düşünüyorum. Biraz evvel açıklamaya çalıştığım dengelerden dolayı. Bir de tabii Wagner'e bağlı o 25 bin kişi paralı asker. Bunlar herhangi bir ideoloji uğruna orada bulunmuyorlar. Dolayısıyla devletin ya da örneğin Çeçenistan liderinin yarın onlara yapacak olabileceği Tahmin ediyorum yani herhangi bir teklif olayın akışını birdenbire değiştirebilir ve Prigojin'i birdenbire altında o güvendiği güçleri o Prigojin elinden alabilir, kaydırabilir. Böyle gelişmeler de olabilir. Burada dediğim gibi tekrar ediyorum. Sonuçta bunlar paralı asker. Burası önemli bir nokta. Çoğu da hapishanelerden çıkarılmış insanlar. Yarın resmi devlet adına bir açıklama yapılır. Bunlarla ilgili yani bir yıllık bir savaş süreci geçmeden de sizin hapis şartlarınızda ya da ceza şartlarınızda bir takım iyileşmeler olacak ve benzeri şeklinde ve durum Prigojin aleyhine değişebilir.
Evet.
Yani devletin elinde çok ciddi enstrümanlar var. Prigojin'i bence elinde güvendiği güçlerle Prigojin'in arasını açabilmek için diye düşünüyorum. Ama bu demek değildir ki bütün bunları şu anda yaşadığımız durumu ciddiyetini hafifletmek için söylemiyorum. Tabii ki ciddi bir durum ama diğer taraftan da ben çok başarılı, yani Prigojin adına çok başarılı bir sonuç getireceğini düşünmüyorum. Çünkü biraz yalnız kalacak.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi Wagner şefi yakın zamana kadar Rus ordu komutanlığına yönelik çok ağır eleştiriler getiriyordu ama bunu yaparken biraz bizim Türkiye'den de benzetme yaparsak hep Putin'in aldatıldığını söylüyordu. Fakat son birkaç gündür yaptığı eleştirilerde bizzat Putin'e de hedef alacak şekilde konuştu. Nedir bu açıklama? Putin basın önünde Ukrayna'nın karşı harekatının başarısız olduğunu söyledi ve şu ana kadar işte sayılar verdi. Şu kadar tank vurduk, zırhlı araç vurduk dedi. Bu açıklamanın hemen üzerine Wagner şefi şöyle bir açıklama